37 Bursa değil. Şimdi bir kere sıralama isteniyor. Şu ifadeye bakarsak bu basit kesir, payı paydasından daha küçük. Yani birden küçük bir sayı. Şuna bakalım, 12 bölü 17. Yine bu da basit bir kesir. Payı paydasından daha küçük. Ama buradaki kesire bakarsak payı paydasından daha büyük. Demek ki bu sayı birden büyük. Zaten bölersek 1 artı şurası 6 bölü 13 olur. Birden büyük bir sayı. Demek ki bu C sayısı bu sayıların en büyüğü. C sayısı en büyük sayı. Sonra şunları karşılaştıracağız. Bu iki sayıdan hangisi daha büyükse o diğerinden daha büyük olacak. A sayısını alıyorum. 8 bölü 11. Sonra B sayısını alıyorum. O da 12 bölü 17. Şimdi payda eşitleme yoluna gidebiliriz. Zor, çok zor olmayacak. Aralardaki oranlar üzerinden de gidebiliriz. Ya da 4 parantezine alarak da gidebiliriz. Ama iki tane olduğu için şöyle çarpma yoluna da gidebiliriz. Şöyle çarpmayı da düşünebiliriz. Çarpsak, paydalarını eşitlesek ya da paylarını eşitleyelim. Paydalarını değil de paylarını eşitleyerek de yapabiliriz. Bunlar 24'te eşitlenir. Şunu 3 ile çarpıyorum. Bunu da 2 ile çarpıyorum. Bu durumda birincisi 24 bölü 33. İkincisi de 24 bölü 34. Şimdi aynı sayıyı bölüyoruz. Burada daha büyük bir sayıya böldüğümüz için B sayısı daha küçük kalmalı. Çünkü büyük bir sayıya bölüyoruz. Bu küçük. Şu ise daha büyük olacak. Küçük bir sayıya böldüğümüz için küçük sayıya bölersek kendisi daha büyük olacak. Zaten en büyükleri C idi. C'den sonra A gelecek. En küçükleri de B olacak. Doğru sıralama bu olur.